Saat bire geliyor. <laughs> Ve ben de kalkıp video çekeceğim. Selamlar, ben SHOCKS. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle eski model bir Chevrolet'i bir lastikçi dükkanının dev bir duvarına boyayacağız. Hadi bakalım. Aslında bu çizimi aylar öncesinde yapmıştım fakat pandemiden dolayı bir türlü çalışma fırsatım olmamıştı. Ve gerçekten duvar benim için hazırlanmıştı. Her şey mükemmel, abiler çok seksi, ortam süper, duvar çok büyük. Fakat bu benim için engel değil, ben her, her duvarda çalışabilirim. Hiçbir sorun görünmüyor. Ama oradaki abiler bana bu gördüğünüz araçların yere monte edildiğini ve hiçbir şekilde çıkmayacağını söyledi. Ve ben bunu ne zaman duydum? Tabii ki çizimden sonra dostum. Evet, buraya girmem, buraya herhangi bir merdivenin girmesi imkansız. Çünkü duvar bildiğin üç metre boyunda falan. Hani merdivensiz çalışman imkansız. Ve dostum, bu çizim kesinlikle yapılacak denildiği için ben herhangi bir ön ücret almadım. Evet. Dolayısıyla çizim iptal. Fakat The Savior'la tanışın dostlar. Bu karakter benim yakın bir arkadaşımın kendisine tasarladığı bir oyunun ana karakteri. Oyun zindanda geçiyor ve The Savior dediğimiz bir kurtarıcının başından geçen hikayeleri anlatıyor. Ve evet, bu mükemmel oyunun ana ekranında görünecek mükemmel bir grafiti arkadaşım benden istedi. Ben de grafik tasarımcı bir arkadaşımla birlikte bu tasarımı yapacağım. Öncelikle şunu söylemem gerekir, ben bu konuyla ilgili herhangi bir eğitim almadım. Yani ben bir grafik tasarımcı değilim. Fakat e, Steam'deki oyunlara baktığım zaman az çok tasarımları birbirlerine benziyor. Dolayısıyla ben de kafamda bir tasarım yarattım ve bunu uyarlamak istedim. Ve aslında çizimi böyle bubble tarzda veya daha zor okunabilir bir tarzda yapabilirdim. Fakat bu sonuçta bir oyun çizimi olacak ve insanlar baktığı zaman orada rahat bir şekilde The Savior yazdığında anlayabilmeli.
Bilmiyorum, çok klişe gelebilir belki ama bilmiyorum, belki de gelmeyebilir. Ben oyun çizimleri nasıl oluyor tam bilmiyorum açıkçası. Sadece böyle, e, çok meşhur olan oyunların çizimlerine bakmıştım. Ve T'nin çizgisini bir kılıç şeklinde düşündüm. Çünkü ana karakterimizin bir dev bir kılıcı var. Kendisinden uzun bir kılıcı var. Öyle düşündüm. Çizimin kalınlıklarının sol aşağıya doğru olmasının daha da güzel olacağını düşündüm ben. Fakat, e, oyunu tasarlayan arkadaşım genelde oyunlarda böyle kalınlıkların görülmediğini ve olmamasının daha mantıklı olacağını söyledi. Mesela Undertale veya Rust veya Grand Theft Auto. Bunlar çok basit çizimler. Ve arka plan tonları mor tonları olduğu için bu rengin tam zıttı olan yeşil veya sarı tonlarını kullanmayı tercih ettik. Bu boyama kısımlarını tamamen Bedirhan yaptı. Kendisi gerçekten çok başarılı. Takip edebilirsiniz tasarımlarını vesaire. Ben çok beğeniyorum.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Evet, şu an tamamen sarı fakat yeşil tonlarını bir geçiş tarzıyla kullanmak istedik. Yani en aşağı tarafını tamamen yeşil ve yukarıya doğru yavaşça sarılaşan tonda bir boyama yapmak istedik.
Tape my eyes open to force reality.
Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Çizimi biraz değiştirerek ve renklerini turuncu ve sarı tonlarını kullanarak yaptığımız bir çizim daha var. Fakat sizin canınızı sıkmak istemediğim için sadece sonuçlarını videonun en sonunda koyacağım.
I wanna taste content of your burial attention. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Just wanna be carefree.
Dostlar, tasarımlar bitti. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanala kesinlikle abone olmayı unutmayın. Benim için çok önemli. Ve şimdi size tasarımları ve tasarımların oyunda nasıl kullanıldığını göstereceğim. Sağ üst köşeden oylayabilirsiniz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hadi, hadi bay bay. Bay bay. Hadi bay bay.